Mucizelere inanır mısınız? İnanıyorsanız o zaman bu hikaye tam da size göre. Karda mahsur kalan hamile bir kadından bahsedeceğiz. Buz gibi havada tek başına doğum yapmak zorunda kalan kadının imdadına kurt sürüsü yetişmiştir. yirmi beş yaşındaki Mary Krainik adındaki kadın Amerika Minnesota'da yaşamaktaymış. yirmi dört yaşında evlenen ve hamile kalan genç kadın binlerce Amerikalı kadın gibi sade bir hayat yaşamaktaymış. O ve eşi bebeklerini heyecanla bekliyorlarmış. Genç çift için her şey olağan seyrinde gitmekteymiş. Ta ki Mary'yi gazete manşetlerine taşıyan o olayın yaşandığı güne kadar. Ocak iki bin on dörtte Mary sekiz aylık hamileyken şehirden evine arabasıyla gitmekteymiş. Maalesef ki o gün korkunç bir kar fırtınası gerçekleşmiş. Günlerdir sabah akşam durmadan kar yağmakta ve bu yüzden de her yer karla kaplıymış. Mary ise jipi ile evine dönmekteymiş. Fakat evine birkaç kilometre kala arabası aniden durmuş ve kadın artık eve gidemeyeceğini anlamış. Araba rüzgarla oluşan kar yığını arasında sıkışıp kalmış. Telefonunun şarjı olmadığı için de yardımda çağıramamış. Mary yakın zamanda yoldan geçecek başka arabaların kendisine yardım edeceğini umarak arabasından inmiş ve beklemeye başlamış. Ama kar fırtınası gitgide şiddetini arttırıyormuş. Yarım saat geçmiş olmasına rağmen yoldan tek bir araba bile geçmemiştir. Genç kadın hiçliğin ortasında tek başına çaresiz bir haldeymiş. Yeterli benzin olmadığı için arabasını da çalışır durumda tutamamaktaymış. Hava kararırken sıcaklık daha da düşmüş ve Mary'nin paniği daha da artmıştır. Mary şehirden birkaç kilometre uzakta, karla kaplı bir yolda, kar fırtınasının ortasında tamamen yalnızmış. Mary sakinliğini koruyup sağlıklı bir şekilde düşünmüş ve en sonunda şehre giden yol daha kısa olduğu için o yoldan yürümeye karar vermiştir. Karda ve kar fırtınasının ortasında yaklaşık beş yüz metre yürüdükten sonra kadının sancıları başlamış. Mary bunun doğum sancıları olduğunu hemen anlamış ve artık yürüyemeyeceğinin farkına varmış. Etrafına baktığında bir ağacın altında kendisine uygun bir yer görmüş. Ağacın altında oturan Mary korkudan dua etmeye başlamıştır. beş dakika sonra ise soğuktan ve acıdan bilincini kaybetmiş. Birçoğunuz Mary'nin başına kötü şeyler gelmiş olabileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Fakat bir mucize yaşanmış ve hem Mary hem de bebeği hayatta kalmayı başarmışlar. Elbette ki kurt sürüsünün sayesinde. Mary gözlerini açtığında başının kocaman bir kurtun sırtında olduğunu fark etmiş. Muhtemelen o kurt sürünün lideriydi. Sürüdeki diğer dokuz kurtsa onların çevresini sarmış bir halde bekliyorlarmış. Mary o anları şöyle anlatmakta. Korkacak zamanım yoktu.
Daha çok bir rüyada gibiydim. Kurtlar Mary'e karşı hiçbir saldırgan tavırda bulunmamışlar. Sürekli onu korumak için etrafında dolaşıyorlarmış. Yaklaşık yirmi dakika içerisinde ise orada karın üzerinde bebeğini dünyaya getirmiş. Bir dişi kurt bebeğin göbek bağını kesmiş. Başka bir kurtsa kadının oğlunu yalamıştır. Sanki kurtlar ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar gibiymiş. Diğer kurtlarsa Mary ve bebeği sıcak tutmak için etrafına etten bir duvar örmüşler. Bebek ağlamaya başladığındaysa Mary rahatlamış. Çünkü bebeğin ağlaması onun yaşadığını göstermekteymiş. Daha sonra Mary bebeği emzirmeye başlamış. Vahşi kurtlarsa Mary'yi oluşturdukları kalın duvarla yoğun kar fırtınasından koruyorlarmış. Mary onların yardımına ihtiyaç duyan bir üye gibiymiş. Mary'nin eşi ise eve gelmemesi üzerine meraklanmış ve onu aramaya başlamıştır. Mary'nin eşi ve komşuları genç kadının mahsur kaldığı yola doğru ağır bir kamyonla gitmişler. Yolda terk edilmiş arabayı karların içerisinde bulmuşlar ve aramaya devam etmişler. Daha sonra ise kalabalık bir kurt sürüsüyle karşılaşmışlar ve hemen akıllarına en kötüsü gelmiş. Hatta aralarından bir tanesi havaya ateş açmış. Kurtlarsa genç kadından ve bebeğinden uzaklaşmamışlar. Ardındansa genç adam ve komşuları o şok edici manzarayla karşılaşmıştır. Mary'nin eşi hemen yardımına koşmuş. Kurtlarsa Mary ve bebek güvenli bir şekilde arabaya binene kadar onları izlemişler. Bir saat sonra ise genç kadın nihayet hastaneye gitmiş. Bu olaydan sonra ise Mary bir gazeteye röportaj vermiş. Mary, kurtların asla kendisini unutmayacaklarını ve bulduğu ilk fırsatta bebeğiyle birlikte tekrardan onları ziyarete gideceğini söylemiştir. Onlarla artık aramızda güçlü bir bağ var ve ben onları asla unutmayacağım demiştir. Yaşanılan bu inanılması güç olay sonrası uzmanlar kurtların bebeğin kokusunu alıp annelik içgüdüsüyle Mary'e yardım etmiş olabileceğini düşünüyorlar. Mary ise hayatta oldukları için kurtlara minnettar. Onlar olmasa başıma çok kötü şeyler gelirdi demekte. En yakın zamandaysa oğluyla beraber kurtlarla tanışmayı beklemiştir. Peki sizce kurtlar neden bu kadına ve bebeğine yardım ettiler? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bekliyoruz.